Hadi bizim Tahir deli. La siz nasılsınız?
Yangaz.
Duydun zilin sesini Vedat. Uzatma haydi yaylan.
Yahut kısaca de diyebiliriz.
Var ya anam bizim başımızın etini yer.
Üf, vallahi bize sarar ha.
Anam mı Vedat mı? Kesinlikle Vedat.
Vedat, Vedat.
Yo, dağılamayız ya. Daha şu delikanlının manitası cama çıkacak.
Zalimin kızı seni ne uğraştırdı be genç.
Senin... Aa!
Ayıp oğlum, ayıp götür.
Gidin olsun. Daha bakayım bir de bak.
Oo, iyicene Teksas'a döndük ha. Gidelim Yangaz, maç bizi bekliyor.
He tamam o zaman. İkizim sana seslenmiş.
He.
Ya bu kadın angaryaları niye hep bağ kalıyor? He yavrum he. Yazarım bir boş vaktimde. Yürü şimdi. Tövbe estağfurullah. Allah'ım kurban olayım sen bu duamı ciddiye alma. Of abi ne ettin ya?
Ne ettin lan? Alayım şu yüzlüğü Yangaz.
Sen bana kılıbık mı diyorsun?
Nereye götürelim abi?
Bence bizim eve götürelim. Anam iyice teyyar olsun.
La bir cıvıtmayın la. Bir cıvıtmayın.
Aynı şeyi mi düşünürüz Yangaz?
Her zamanki gibi Yangaz.
Abi nereye?
Kahve Fatih. Müşkül oynamaya. Öyle misin?
Değil mi abi? Kizo, bu abla kimdir?
Abla deme, lazım olur.